Hepinize selamlar gençler. Bugün sizlere Samsung cihazlarımızı nasıl orjinal firmware atabileceğimizi göstereceğim. Şimdi videomuza geçelim. Evet abi, öncelikle her zamanki gibi bu güzel tarayıcımızı açtıktan sonra Samsung olduğu için, bakın orjinal de olduğu için samfw yazıyorsunuz. Zaten açıklama kısmında vereceğim. Buradan samfw nokta com'a giriyoruz. samfw nokta com'a girdikten sonra bizim hangi telefonumuz varsa, şu an bize Samsung var. Samsung'un modelini yazıyorum. Bu kadar basit. Ben de direkt model ismini de girebilirsiniz. O yüzden direkt model ismini gireceğim. S M A pardon S M A yedi yüz yirmi F şu. Bunu nereden bakacağınızı şu an ekranda çıkmıştır. E, telefonda nereden bakabileceğinizi gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar buradan, bu benim telefonum hakkındaki bilgiler gördüğünüz gibi. Buradan Asya kısmından Türkçe indirmek istiyoruz. Tür, Türkiye, şuna tıklıyorsunuz. Gene aşağı iniyoruz. Burada en son sürümü seçin bakın arkadaşlar. Bu e, çok önemli. Buradan en son sürüme tıklıyoruz. Şuradaki versiyon kısmına. Bu arada şuradaki versiyonu da nasıl alabileceğinizi gene tıklıyoruz böyle. Biraz daha aşağı iniyoruz ve gördüğünüz gibi burada buradan download SamFW server diyorsunuz ve buradan indirme başlıyor. Bundan sonra yapacağınız hiçbir şey yok. Şöyle tıklayayım. Böyle Calling Heimdall yazacak. Şimdi bu arkada inmeye başladı. Ben indirdim. Ben kayıttan önce indirdim. Buradan close diyebilirsiniz. Bu sayfayı artık bu sayfayla işiniz kalmıyor. Ben dediğim gibi arkadaşlar şurada indirdim. Benim cihazımın var burada. Şimdi benim cihazımınkini indirdim ama bizim bu telefonu atabilmek için Odin denilen Samsung cihazlara flashlama, Odin Samsung yazarsanız bakın mis gibi çıkar böyle. Gene açıklama kısmında linklerini vereceğim. Hiç tecrübe e, tereddütünüz olmasın. Buradan Odin'in kendi sitesine geliyoruz. Buradaki istediğiniz sürümü seçebilirsiniz. En güncel seçme sizin için daha güzel ama ben üç nokta sıfır nokta yedi kullanıyorum sürekli. Onu yüklüyorum. Aşağı iniyorum. Burada dediğim gibi burada en son sürüm varmış. Stable versiyon. Buna tıklıyorum. Bekliyorum. Aşağı iniyorum hala. Ve gene benim üç nokta neredesin sen? Bir saniye onu arıyorum. Buradan üç nokta on dört nokta dört, üç nokta on nokta yedi. Buradan işte ya bunu da indirebilirsiniz. Bu önemli değil. Hani dediğim gibi arkadaşlar sürüm hiç önemli değil. Hatta benden gelmişken direkt en güncelini indireyim geçeyim diye düşündüm. Odin şöyle inişi başlatalım. Zaten hemen inecek. Bu arada bu fare videosuna kanaldan e, ulaşabilirsiniz. Kanalda attım zaten, şu an i kartından da çıkmıştır. Nasıl böyle yapabileceğimiz hakkında. Bunu kapatıyoruz. Bundan sonra arkadaşlar tarayıcıyla bir işimiz kalmıyor. Bunları kapatıyoruz. Hemen kafamız karışmasın diye klasörümüze sağ klik, yeni bir klasör açıyoruz. Mesela ne diyelim? Ee, telefon O F B atma yazalım. Buradan bunu atalım. Hani kafamız karışmasın arkadaşlar. Ee, hiç gerek yok. Buradan indirilenlerden de biz nereye indirmiş bunu? Odin. Bunu da buraya atalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunlar okey. Bilgisayara indirdiğimiz dosyalar bunlar. Şimdi bir de telefonda yapacağımız bazı adımlar var. O telefonda yapacağımız adımlar. Merhaba, şu an telefondan bildiriyorum. Buradan ayarlara giriyoruz. Şimdi size model adını da nereden öğrenebileceğimizi göstereceğim. Sisteme aşağıya ilk önce geliştirici seçeneklerine tıklıyoruz.
Ben custom firmware kullandığım için böyle ama size de ekrana koymuşumdur. Hani öyle bir şey yazacak, ona tıklayıp gene de yazayım isterseniz. O M kilidi açma diye gördüğünüz gibi çıkmıyor. Ee, diğer bilgileri nasıl edinebiliriz? Hemen telefon buradan aşağıya kaydırıyoruz. Bakın model ismi yazıyor. S M A yedi yüz yirmi F. Buradan biraz daha aşağı iniyoruz. Burada derleme numaramız yazıyor. Hani size bir e, bilgi görmüştük ya, J F'li biten bir şey. Peki onu nasıl bulacağız derseniz, buradan arkadaşlar Android sürümüne tıklıyoruz. Buradan biraz aşağıya kaydırıyoruz ve A yedi yüz yirmi F X X S dokuz C T J dokuz. Buradaki bizim şey, bunu Samsung'larda yıldız kare bir iki üç dört kare diyerek tuşlayarak öğrenebilirsiniz.
Şimdiki işlemler için telefonumuzu kapatıp download modu almamız gerekiyor. Hemen telefonu güç tuşundan basılı tutarak kapatıyorum. Buradan güç kapat. Gördüğünüz gibi telefonu kapatıyorum ilk önce. Telefonumun kapandığından emin olduktan sonra şu üç tuşa basıyoruz. Onun için şöyle tabii sizlere biraz yakın oldu ama şuradaki arkadaşlar ses kısmı, bakın şuradaki güç butonu, şuradaki güç kısmı, bir de şuradaki home butonuna, üçünü aynı anda basılı tutmamız lazım. Şunu aynı anda. Bir elim burada, bir elim burada, diğer parmağımda. Şunu aynı anda basılı tutuyorsunuz ve gördüğünüz gibi tekrardan kamerayı elime almak istiyorum. Ve gördüğünüz gibi böyle bir uyarı geliyor. Warning, işte custom O S yüklüyorsunuz, haberiniz olsun. Buradan arkadaşlar bakın artı tuşuna tıklıyoruz. Continue diyoruz ve şu an downloading, do not turn off target yazıyor. Ve bu halde bu telefonu böyle bekleteceğiz. Ondan sonraki işlemler için bilgisayara geçiyoruz. Ve bunu da böyleyken arkadaşlar hemen sokalım fişimizi. Şöyle U S B cell olarak bunu bilgisayara bağlıyoruz. Şöyle. Zaten bağlandıktan sonra hafif bir titreme geldi.
Telefonunuzu görmezse de buradan Download Samsung U S B Drivers'a tıklayarak tekrardan bu Samsung U S B driverlarını yükleyebilirsiniz. Hatta şöyle hemen hızlı bir kurulum sağlayalım. Buradan şunu atıyoruz hemen. Setup nokta exe buna tıklıyoruz. Ve buradaki işaretlerini ileri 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 diyerek kuruyoruz. Ve gördüğünüz gibi kurulumumuz bitti. Buradan sona tıklıyoruz ve geri kaldı diğer uygulamalara. Şimdi arkadaşlar buradan Odin programımızı ilk önce bir açmamız lazım. Odin'in içindeki dosyayı hemen dışarı aktarıyorum. Bunu kapatıyorum. Odin'e girelim. Odin üç V üç bir, işte o sürüm değişir. Gördüğünüz gibi bakın benim şu an telefonum bağlı. Bunu nasıl anlarım? Telefonu söktüm. Remove, telefonu taktım. Gördüğünüz gibi added. Şimdi arkadaşlar bunun için Options'ta şuradan arkadaşlar Auto Reboot açık kalacak. Şuradaki Reset Time kapalı olacak. Şuradaki P Reset Time. Sonra arkadaşlar Log, buradaki şu dosyaları atmamız gerekiyor. Peki bu dosyalarımız mı nerede? Hemen buradan S A P B diye bir dosya indirmiştik. Ha, onların hepsi burada. Bunu o yüzden sağ klik klasöre paylaş dediğimiz gibi bizim bu dosyalarımız gelmiş oldu. Ve arkadaşlar şu an aktarım bitti. Buradaki şunların hepsini alıyorum. Buraya sürüklüyorum. Arkadaşlar sürükledikten sonra bir yanıt vermiyor diyebilir ki şu an Bana dedi gördüğünüz gibi. Yani burada bekleyeceksiniz. Burada fazla yapacağınız bir şey yok. Burada sadece bekleyeceksiniz. Ve arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi bitti. Hemen buradan start butonuna tıklarsanız gördüğünüz gibi bakın cihazım bağlı, dosyalarım yerinde. Buradan start tuşuna bastığımda artık telefonumda bir yükleniyor imleci göreceğim ve hiçbir şekilde kablonuzun çıkmaması lazım. Yoksa cihaz bir daha açılmam gibi sorunlar olabilir. O yüzden sağlam bir kablo kullanmanızı şiddetle öneririm. Hemen şu an başlatıyorum işlemi. Başlat dedim. Şu an bekliyorum. Evet, şu an yavaştan sistem yüklenmeye başladı. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi pas işlemi gerçekleşti.
Gördüğünüz gibi pas olan buradaki kaydı durduruyorum. Telefonda gördüğünüz gibi Initializing System Update gibi bir olay var. Şöyle. Bu yüklenecek arkadaşlar. Bunu bekleyeceksiniz. Bunu beklemeniz lazım. Siliniyor. Şu an datalar siliniyor gördüğünüz gibi. Erasing yazıyor çünkü. Mükemmel. Perfect English. Bekleyeceğiz böyle. Burayı da bilerek hızlı e, atlamıyorum ki hızlandıralım. Yani ne kadar sürede geçtiğini görün işlemlerin diye. Gördüğünüz gibi telefonumuz açıldı. Buradan hemen çok hızlı bir şekilde kurulumu yapalım. Türkçe abi, ben Türkçeyim. Gördüğünüz gibi bitti. Telefonumuz kullanıma hazır dedi. Telefonu elime aldım ve o dünyanın en iyi bildirim sesiyle beni karşıladı. Şöyle buradan tamam diyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar e, normal Samsung'u kurduk yani şu an. Hatta size şöyle gösterebilirim. Yıldız bir pardon yıldız kare bir iki üç dört kare koduyla şunlara erişebiliyorsak bizim için problem yok demektir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurduk.
Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer böyle videoları daha fazla istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer bu videoya evet dört like gelirse her telefon için root atma nasıl yapılır onu göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.